Dünyanın en prestijli film festivallerinden Berlin'de sonuçlar açıklandı. Diğer taraftan İngiliz Oscar'ları olarak bildiğimiz BAFTA'larda sahiplerini buldu. Bakalım ödüller kimlere gitmiş?
64. Berlin Film Festivali'nde ödüller Berliner Palast'ta düzenlenen törenle sahiplerini buldu. Ödül töreni ilk olarak kırmızı halıyla başladı. Berlin Film Festivali'ne bu sene Asya sineması damgasını vurdu. Büyük ödül Altın Ayı, Çin Hong Kong filmi Kara Kömür İnce Buz'un oldu.
The Golden Bear for Best Film goes to Bai He Zhanshu, Black Coal, Thin Ice by Diao Yinan.
Yarışmanın favori filmi Boyhood, Amerikalı yönetmen Richard Linklater'a en iyi yönetmen ödülünü kazandırdı.
I accept it on behalf of the over 400 people who
Jüri büyük ödülünün sahibi İngiliz-Alman yapımı Grand Budapest Hotel filmi oldu. Törende en iyi erkek oyuncu ödülünü Leo Fan alırken en iyi kadın oyuncu ödülü ise Haru Kuromi'nin oldu. Kutlu Ataman'ın Panorama bölümünde gösterilen filmi Kuzu, Uluslararası Sanat Sinemaları Konfederasyonu ödülünü aldı.
And welcome to the EE BAFTA or British Academy Film Awards. They say
Oscar'ın habercisi BAFTA ödülleri de sahiplerini buldu. Londra'da Tarihi Kraliyet Opera binasında yapılan ödül töreninde gözler kırmızı halıdaydı. Ünlüler birbirinden şık kıyafetlerle kırmızı halıda boy gösterdiler. Ödül törenine Prens William yanında eşi Kate Middleton olmadan katıldı.
Well, I don't want to survive.
12 Years a Slave.
Köleliğin konu edildiği 12 yıllık Esaret en iyi film ödülünün sahibi oldu.
And Steve McQueen.
En iyi yönetmen ödülü Sandra Bullock'un oynadığı Gravity filmiyle Alfonso Cuarón'un oldu.
I want to share this and thank
Nightmares and a nervous breakdown.
Avustralyalı aktris Cate Blanchett, Blue Jasmine filmindeki performansıyla en iyi kadın oyuncu ödülünü kazandı.
Cate Blanchett.
But I would like to dedicate this to an actor who has been a continual.
En iyi erkek oyuncu ödülü ise 12 yıllık Esaret filmiyle Chiwetel Ejiofor'a verildi.
Chiwetel Ejiofor.
Oh, thank you so much.